Onur Koleji'nden herkese merhabalar. Bugün sizlerle Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizde 5. sınıf ünitelerimizden olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aile hayatını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem evliliği ve çocuklarını ele alarak başlayacağız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daha doğmadan babasını, 6 yaşında ise annesini ve 8 yaşında da dedesini kaybetti. Bunun üzerine onu amcası Ebu Talip himayesi altına aldı. Ebu Talip ve eşi Fatıma, Hz. Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem kendi çocuklarından ayırmadan büyüttü. Ebu Talip geçimini ticaretle sağlıyordu. Amcasının yanında çocukluk ve gençlik dönemini geçiren Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ticaretle uğraştı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı her işte doğru ve dürüst olduğundan ona Mekke'de güvenilir anlamına gelen El-Emin ya da diğer ismiyle Muhammedül Emin lakabı verildi. Kureyş'in en asil kadınlarından biri olan Hz. Hatice radıyallahu anh temiz ve güzel ahlaklıydı. Bu sebeple ona temiz, nezih, saf anlamlarına gelen Tahire denilirdi. Hz. Hatice radıyallahu anh kervanını işletmesi için güvenilir birini arıyordu. Bu sebeple Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ticari bir ortaklık teklif etti. O da kabul etti. İlerleyen zamanda Hz. Hatice, Hz. Muhammed'in ahlakından çok etkilendi ve ona evlilik teklifi etti. Bu teklifi kabul eden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Hatice radıyallahu anh ile evlendi. Hz. Muhammed ve Hz. Hatice'nin çocukları Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Hz. Muhammed ile Hz. Hatice'nin 6 çocuğu olmuştur. Fakat ilerleyen yıllarda Hz. Hatice vefat etmiş. Daha sonra Hz. Muhammed'in Mariye isimli eşinden İbrahim adlı evladı olmuştur. Hz. Muhammed'in kızı Fatıma hariç bütün çocukları o hayattayken vefat etmiştir. Hz. Fatıma da Peygamberimizden yaklaşık 6 ay sonra vefat etmiştir. Yani Peygamber Efendimiz hayattayken bütün çocukları vefat etmiş, evlatlarının ölümünü görmüştür. Fatıma hariç.
Gelelim bir eş olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem konumuza. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin iman bakımından en olgun olanları, ahlakı en iyi olanlarıdır. Sizin en hayırlınız da hanımlarına karşı en iyi davrananızdır buyurmuştur. O bu sözleriyle eşlere iyi davranmanın güzel ahlakın bir göstergesi olduğunu bize bildirmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hz. Hatice radıyallahu anh birbirlerine karşı her daim saygılı ve anlayışlı davranmışlardır. Onların evliliği tüm Müslümanlara örnek olmuştur. Hz. Peygamber ailesinin ihtiyaçlarını gidermiş, tüm ağır işleri kendisi üstlenmiş ve eşine yardım etmekten hiçbir zaman kaçınmamıştır. Ciddi meselelerde mutlaka ailesine danışmış, istişare yapmıştır. Onun aile hayatı hepimiz için en güzel örnek olmuştur. Bir baba olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evlatlarının her şeyiyle yakından ilgilenmiş. Onlara daima sevgi ve şefkatle yaklaşmıştır. Bu yönüyle tüm insanlara, sadece Müslümanlara değil, dikkat edelim, tüm insanlara örnek olmuş ve bir babanın nasıl olması gerektiğini en güzel şekilde göstermiştir. Cahiliye döneminde yaşıyordu Hz. Muhammed ve bu dönemde kız çocukları hor görülüyordu. İşte kız çocuklarının hor görüldüğü bir toplumda Hz. Peygamber kızlarını omzunda gezdirmiş ve onların her türlü ihtiyaçlarıyla yakından ilgilenmişlerdir. Bu toplum maalesef kızlarını evlendirirken onları bir mal varlığı gibi kullanmış, maalesef onlara hiç sormamış. Fakat Peygamberimiz kızlarını evlendirirken onlara sormuş ve fikirlerini almıştır, rızalarını sormuştur. Çocukları arasında hiçbir zaman ayrım yapmamıştır. Miras veyahut da farklı mevzularda kendisine danışanlar için her daim çocuklarınız arasında adaleti sağlayın, ayrım yapmayın diyerek onlara övgü ve nasihatte bulunmuştur. Bir dede olarak Hz. Muhammed. Evet, Peygamber Efendimizin torunları da vardı ve onlarıyla ilişkisi nasıldı, bunu bir ele alalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem torunlarına şefkat ve merhametle yaklaşırdı. Torunları dünyaya geldiğinde onlara güzel isimler vermişti. Onlar için akika, yani yeni doğan çocuğun doğduğunda kesilen kurbana, şükür amaçlı kesilen kurban akika kurbanı diyoruz. Akika kurbanı kesmiş ve onlar adına sadakalar vermişti. Torunlarıyla oyunlar oynar, onları çok severdi. Sadece torunlarıyla değil, bütün çocuklarla oyunlar oynar ve onlara sevgiyle yaklaşırdı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün torunlarını kucağına almış, onları öperken ashabın içerisinden birisi gelmiş ve ben hiç çocuğumu öpmedim bu zamana kadar, bir tane torunumu veya çocuğumu kucağıma alıp öpmedim demiştir. Peygamberimiz de bunun üzerine ona, Allah senin kalbine merhametten bir şey vermediyse ben ne yapayım? Muhakkak ki merhamet etmeyene merhamet edilmez demiştir. Bu anlamda Peygamberimiz bize çocukları sevmenin, onlara karşı iyi davranmanın ve sevgi göstermenin, şefkatle yaklaşmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Hatta bu konu o kadar önemli ki Peygamberimiz merhamet etmeyene merhamet edilmez diyor bunun üzerine. Peki torunlarının isimleri nelerdir? Hasan, Hüseyin, Ümame, Ali, Ümmü Gülsüm ve Zeynep torunlarının isimlerindendir. Hz. Muhammed'in ailesinin örnek davranışları neler? Bunlara bir alalım. Ailesi daima, Peygamberimiz ve ailesi daima mutluluklarını ve üzüntülerini paylaşırlardı. Düğünlerinde, cenazelerinde, iyi ve kötü günlerinde birbirlerine daima destek olmuşlardır. Akrabalık ve komşuluk ilişkilerine her daim özen gösterilirdi. Yetimler ve yoksullar gözetilirdi. Misafirler en güzel şekilde ağırlanırdı ve kesinlikle israftan kaçınılırdı. Peygamberimiz ve ailesi hem akrabalarına hem de komşuluklarına çok dikkat etmişler. Bu anlamda bütün ilişkilerini en güzel şekilde yerine getirmeye çalışmışlardır. Yetimlerini ve yoksulları gözetmişler, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermişler. Hatta mal varlıklarının çoğusunu ihtiyaç sahiplerine ve yoksullara vererek harcamışlardır. Yine misafire ikramda bulunmuşlar, evlerine gelen misafirleri incitmemişler ve onları muhakkak ikramda bulunmuşlardır. Fakat bunları yaparken ne cimrilik ne de tamamen savurganlık olmuş evlerinde. İsraftan kaçınılmış, fazlasından kaçınılmış ama aynı zamanda cimrilikten de kaçınılmıştır. Bu anlamda Peygamberimizin ailesi bizim için en güzel örnek olmuştur. Akraba ziyaretiyle ilgili bilmemiz gereken bir bilgi notumuz var. Sıla-i Rahim. Sıla-i Rahim anne baba başta olmak üzere tüm akrabalar arasında güzel ilişki kurma, onları ziyaret etme, hal ve hatırlarını sorma, maddi manevi yardımda bulunma, gönüllerini alma anlamlarına gelmektedir. Sıla-i Rahim bizim için çok önemli bir kavram. İslam dininin çokça nasihatte bulunduğu, tavsiye ettiği, büyük sevabın olduğunu söylediği bir davranış sıla-i rahim. Gerektiğinde anne babayı ya da akrabalarımızı, işte dedelerimizi, ninelerimizi ziyaret etme, arama, hal hatırlarını sorma, onlara maddi ve manevi herhangi bir ihtiyacı varsa bunları giderme gibi durumlar İslam dininde çok önemli davranışlardır.
Son olarak Peygamber Efendimizin torunlarından Hazreti Hasan radıyallahu anh ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı işleyeceğiz. Hazreti Peygamber'in torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın oğullarıdır. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'den bir yaş büyüktür. İki kardeş de dedelerinin yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesinde büyümüşlerdir. Onlar güzel ahlaklı, herkese örnek olmuşlardır. Her ikisi de erdem sahibi kişiler olarak devam etmişlerdir hayatları boyunca. Erdem ne demek? Erdem, İslam ahlakının övdüğü ve ahlaklı olmanın gerektirdiği doğruluk, yardımseverlik, bilgelik, alçak gönüllülük kavramlarının ortak adına biz erdem diyoruz. Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin hayatları boyunca birer erdem misali bir örneği olmuşlardır. Ve şunu da not düşelim. Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin Peygamber Efendimiz'den sonra yaşamış olan ve onların da çocuklarının yaşadığı, Peygamberimizin soyunu devam ettirdiği iki torunudur. Yani Peygamberimizin soyu Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin kanalıyla devam etmiştir. Bu dersimizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.